Tek tek uyanıyorlar. Birçok kentten buraya ilk günden beri gelip buraya ulaşan yardımların halka dağıtılması için gece geç saatlere kadar çalışan Koca Hasan'da bu iki katlı yardımlaşma evinde geceyi geçiren yurttaşlar uyanıyor. Biraz önce Rojbaş komutu verildi. Tekrardan güne, yoğun bir güne başlayacaklar. sekizinci gününde, depremin sekizinci gününde Pazarcık'ta bu gençlerin tamamı gönüllü bir şekilde, çoğu birbirini tanımıyor. Hemen depremden sonra kimi bireysel, kimi arkadaş gruplarıyla, kimi sivil toplum örgütleriyle, kimi siyasi partilerle, H D P ile, meslek odalarıyla bir araya gelip kendilerini Pazarcık'a ulaştırdılar. Ve geç saatlere kadar bu noktaya gelen yardımları el birliğiyle arabalara yükleyip özellikle ücra köylere ulaştırmaya çalışıyorlar. Evet, tabii hala uyanmak istemeyenler var, haklı olarak, çünkü çok yoruluyorlar. Ancak onları bekleyen çok sayıda depremzede var ve bir an önce uyanıp bir şeyler atıştırıp daha sonra köylere doğru yol almalılar. Araçlarına yükledikleri köylere doğru yol almalılar. Bunların bir kısmı gıda maddesi yüklemede, bir kısmı dağıtımda, bir kısmı gelen tır ve kamyonları indirmede görevli, bir kısmı da buradaki temizlikten, günlük işleyişten, kahvaltı hazırlamaktan, buraları toparlamak ve temizlemekten sorumlu. Yani ciddi bir e, iş bölümü yapılmış ve bu iş bölümü çerçevesinde herkes kendisine verilen rol yapmaya çalışıyor. Tabi sadece burası değil. Buyurun, şarj mı yapacaktınız telefonunuzu? Buyurun. Sadece tabi burası değil. Şurada da yine benzer bir durum var. Merhaba Serçaba. Evet. Şöyle insanlar uyanıyor ve birazdan tekrardan hummalı bir çalışma başlayacak.
Çalışmanın içerisinde yer aldıkları için mutlu olduklarını söylüyor ama gördükleri karşısında üzülüyorlar. Konuştum ben, birçok gençle konuştum. Üniversite öğrencisi var, inşaat işçileri var, lise öğrencileri var. Bütün ailesiyle birlikte il ve ilçelerden gelenler var. Hatta ilk günden beri buraya gelip, evet burası Hasan Koca Mahallesi Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Hasan Koca Köy Evi. Bu köy evi sapasağlam. Duvarında bir çatlak bile yok. Hemen karşıda görüyorsunuz Pazarcık var. Ve bugün depremin sekizinci günü, on üç Şubat. Geceden gelen yardım tırları vardı. Bir kısmı indirildi. Örneğin acil gitmesi gereken bir e, kamyon vardı. Battaniye ve soba yükünü hemen gençler dinlenmedeyken bu kamyon gelmişti. Kalktılar ve bu kamyonun tamamını indirdiler el birliğiyle. Bugün özellikle soba ihtiyacı olan ve battaniye ihtiyacı olanlara bu battaniyeler ulaştırılacak. Bu çuvalların her birisinde yetmiş iki battaniye var. Ve tabii ki hemen ileride sobalar var. Çocuk bezleri, kadın hijyen ürünleri, gıda, her şey bu meydanda tasnif edilmiş. Buraya yanaşan küçük küçük kamyonlara, kamyonetlere yükleniyor ve köylere, pazarcık içine ve en ücra mezralara kadar ulaştırılıyor. Bir kez daha tekrarlayalım. Burada aslında en fazla çadıra ve battaniyeye ihtiyaç var. Gıda noktasında evet ciddi anlamda gıda akışı var ama battaniye ve çadır özellikle çok önemli. Çünkü bu soğuğa dayanmak, naylon bir barakada geceyi geçirmek çok da mümkün değil. O yüzden sizden ricam bu videoları olabildiğince yaymanız ve insanların buraya çadır, battaniye ulaştırmaları hayati önemde.
Gece gerçekten çok soğuk. Bakın, bakın şöyle göstereyim. Havanın durumunu herhalde nasıl bir geceyi depremzedelerin atlattığını gösterir herhalde bu aracın camında oluşan buzlanma. O yüzden siz ne kadar çok kişiye ulaştırırsanız bu videoları, o kadar çok gereken yardımlar buraya ulaşmış olur. İlaç konusunda da aslında ihtiyaç var. İlaçlar da buraya ulaştırıldığı takdirde dağıtılacak. Pazarcık'ta tabi sadece burası değil yardım merkezi, yardımların dağıtıldığı. AFAD'ın yardımları da kent merkezinde toplanan bir koordinasyon merkezinden dağıtılıyor. Mesela şurada bakın bir şey göstereceğim. Türk Tabipler Birliği ve S E S emekçileri ilk günden beri burada. Bu kendilerinin çadırı, sağlık odası. İlaçlar geldi, birçok ilaç geldi ve şu an bir eczane kadar işlev görebilecek herhalde bir yer inşa ettiler, yer yarattılar kendilerine ve orada e, sağlık hizmeti de veriyorlar. S E S ve T T V sağlık ekipleri dönüşümlü çalışacak çünkü uzun soluklu bir şey. Bu da bir karavan aslında. Bu karavanı karavanın sahibi sağlıkçılar daha hızlı köylere ulaşabilsinler diye kendilerine tahsis etti. Ve onlar da üzerine gezici sağlık ekibi yazısını hemen kapısına yazdılar. Köy köy dolaşıyorlar. Yani bizler de gittiğimiz birçok köyde karşılaştık. Bu ekipler de hem gönüllü bir şekilde sağlıkçıların kendilerine katılmasını istiyorlar, hem de aralıksız bir şekilde ilaç gönderilmesini istiyorlar. Aksi takdirde burada herhangi bir salgın hastalık başlarsa bunun önlemini almak daha da zorlaşacak. O yüzden ne kadar çok sağlık malzemesi ulaşırsa, ne kadar çok gönüllü sağlık elemanı bu deprem bölgelerine ulaşarak insanların yaralarını sararsa o kadar çok çabuk bu felaketin üstünden gelebileceğini, gelinebileceğini ifade ediyorlar. Evet, birçok şeye ihtiyaç var dedik ama en önemlisi çadır ve battaniye. Sizler de bu videoyu izliyorsanız eğer lütfen daha çok yayılmasını sağlayın ve bu videoları daha çok kişiye sağlarsanız belki de battaniye ve çadırın ne kadar önemli olduğunu görmüş olursunuz. Bu da gazeteci arkadaşım Azad Altay, aslında günlerdir onunla birlikte depremin ilk gününden beri Buradayız ve buradaki gelişmeleri sizlere an be an aktarmaya devam ediyoruz. Yeni uyandı kendisi. Tabii ben ondan biraz daha erkenciydim. <laughs> Rojbaş. Ve biz de aynen buradaki gençler gibi güne başlıyoruz. Bugün depremin sekizinci günü.